Merhabalar, ben üniversitemiz Meslek Yüksekokulu Spor Yönetimi Programı öğretim görevlisi Cemal ÖZMAN. Bugün sizlere spor yönetimi bölümümüz hakkında bilgi vermek istiyorum. Spor yönetimi programımızın amacı spor bilimi alanında uzman ve yeterlilikleri en üst seviyede olan, etik değerlere önem veren, üstün bilgi ve birikimi olan, liderlik vasfı gelişmiş, girişimci, yaratıcı ve yeniliklere açık spor yöneticileri yetiştirmektir. Spor yönetimi programındaki hedefimiz, Türk Spor Teşkilatı'na, özel kurum ve kuruluşlara yetkin ve nitelikli spor yöneticileri yetiştirmek, sportif yönetim ve liderlik alanlarında ulusal ve uluslararası organizasyonlara etkin olacak insan kaynakları yetiştirmektir. Bu kapsamda spor ekonomisinden spor pazarlamasına, spor tarihinden Türk Spor Teşkilatı'na, sporda yönetim ve organizasyondan uygulamalı girişimcilik eğitimine kadar birçok dersi eğitim öğretim dönemi boyunca vermekteyiz. Ayrıca akademik eğitimimizin yanında stadyum, kamp merkezi, spor merkezi gezileri yaparak spor yönetimiyle ilgili paneller, zirveler düzenleyerek öğrencilerimizle sektörün buluşmasını da gerçekleştiriyoruz. Sizleri de bu aktif, keyifli bir ailenin parçası olmaya davet ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.